Bugün hoş geldin ya Ramazan yazmak en iyisi olur bence. Vaktim de az kaldı. Hemen işe koyulsam iyi olur. Hmm, lambalar tamam, kablolar tamam, Ramazan mesajı da tamam. O zaman başlamamak için hiçbir sebep yok.
Eskiden beri mahyaları çok severim. Çok hoşuma giderdi onları izlemek. Sonunda ben de bir tane kendime yaptım.
Söylentilere göre bundan önce adamın biri aklına her fikir geldiğinde kafasında beliren lambayı saklamış ve en inanılmaz mahyayı yapmış. Çok yoruldum ama değecek. Akşamı sabırsızlıkla bekliyorum. Dur, şunları kontrol için bir yakayım.
Bir daha seni köye götürmek yok. Ne kadar çok yaramazlık yaptın öyle bütün yaz. Böyle giderse seni kimse sevmeyecek. Arkadaşların sana hoş geldin bile demeyecekler. Çok yaramazsın.
Hoş geldin ya Ramaz. Hoş geldin yaramaz.
Eyvah, ne yapacağım ben? Karanlık olmak üzere. Ondan da önemlisi elimde hiç lamba kalmadı. Ne yapsam, ne yapsam?
Mahyalar ne kadar güzel. Hem etrafı aydınlatıyor hem de sayesinde güzel sözler öğreniyoruz. Ama en güzeli aydınlatması. Tam bana göre. Hayır, olamaz, olamaz. Kesinlikle olamaz. Nerede bunun son iki harfi? Bir şeyler yapmalıyım. Ve ne yapacağımı biliyorum. Karanlıktan korkarım ama yüksekten korkmam. Hava kararmadan yetişsem de karanlıkta merdivende kalmasam.
Hoş geldin Cesur. Ceza mı yazacaksın bana elimde lambam kalmadı diye?
Yok yok, yardıma geldim sana.
Öyle utanıyorum ki. Herkes nasıl da gülüyordur.
Utanılacak bir şey yok. Sana yardım ederim ama tek bir şey rica edeceğim.
Ne olursa yaparım. Yeter ki yazıyı bir an önce tamamlayalım.
İnsanın üzerinde lambalar taşıyan bir arkadaşının olması ne kadar da iyi. <laughs>
Harika oldu. Gerçekten iyi bir anlaşma yapmışım. Hem yazıyı tamamladım hem de üzerimdeki tüm lambalarla bu dev lambayı takas ettim. <laughs>